Selamlar dostlarım, nasılsınız? Umarım iyisinizdir. Bugün sizlerin bana göndermiş olduğu rüyaları teker teker okuyacağım. Çok merak ediyorum. Acaba neler gönderdiniz? Başımız nasıl dertlere girecek? Ne yapacağız? Güleceğiz mi, ağlayacağız mı? Burada neler olacak çok merak ediyorum. Umarım çok eğlenceli bir bölüm olur. Çünkü sizler genelde çok enteresan şeyler yazıyorsunuz. Çok merak ediyorum. Bu sefer ne yaptınız acaba? Arkadaşlarım bu videoyu beğenin, yorum atın, paylaşın. Kanalın bildirimlerini açın. Arkadaşlar lütfen yükselelim artık. Uçalım, uçuşa geçelim adeta. Sizleri çok seviyorum. Şimdiden iyi seyirler diliyorum. Bakalım nasıl bir bölüm olacak. İyi seyirler. Sizin rüyalarınıza geçmeden önce kendi rüyamla başlayacağım. Beni can kulağıyla dinleyin çünkü hayatınızda böyle saçma bir rüya görmediniz. İnanın buna, görmediniz, duymadınız. Hani derler ya böyle saçma bir rüya gördüğünde kıçın açık kalmış derler. Benim herhalde kıçım mıçım değil, bütün vücudum komple açık kalmış çünkü başka bir açıklaması olamaz. Her şey çok güzeldi. Yanımda sevdiğim kız vardı. Yani daha önce onu görmemiştim hayatta ama orada çok seviyordum. Aşıktım, sevgiliydik. Böyle kol kola el ele geziyorduk. Neyse, güzel bir akşamdı. Ta ki kıçımızın dibine meteor düşene kadar. Evet, yanlış duymadınız. Meteor düştü. Meteor düştü ama herhangi bir zarar yok. Hatta hiçbir etkisi olmadı. Böyle bildiğin dibimize düştü. Kız arkadaşım dedi ki aşkım meteora bakalım mı? Ben de onu kırmamak için tabii bakalım aşkım falan dedim. Meteorun yanına gittik. Meteorun yanına gittik. Aşkım ben buna dokunacağım. Aşkım dedim dokunma dedim. Bak elin yanar dedim. Öyle olmaz dedim. Bak dedim bu dedim ateş topu. Göktaşı bu dedim ya dedim. Elin yanar ya dedim. Kendi aldığım önlem şu. Meteoru üfledim böyle. Gittim yanına üf yaptım. Sonra 50 metrelik meteoru, evet yanlış duyma, 50 metrelik meteoru dokunurken ittirdim, yerinden kıpırdadı. Gitti meteor gitti. Meteorun altından kim çıksa beğenirsiniz? Michael Jackson. Michael Jackson İzmir'de ne yapıyor? Üstüne meteor düşmüş yerde ama pestili çıkmış. Vıcırmış, kafasına düşmüş meteor. Yerde böyle pörsümüş. Herhangi bir şey yok. Gözleri oynuyor böyle. Böyle gözleri oynuyor. Bizim kız dedi ki aşkım pompacı çağır. Aşkım dedim ne pompacısı, sen neden bahsediyorsun derken Fırat Boru reklamındaki adam çıktı.
Tut şunun ucunu döşeyelim abi. Tut şunun ucunu döşeyelim abi. Kolonları kirişleri dolanalım abi.
Tut şunun ucunu döşeyelim abi. Fırat bu falan diye böyle bir anda geliyor karşıdan. Dedim ne oluyor? Kimseyi çağırmadık biz. Adam geldi işte, neyse abi bir anda Michael Jackson'ı pompalamaya başladı. Bak ahlaksızlık yapmayın agalar. Terbiyesizlik yapmayın. Burada yanlış bir şey yok. Tamam mı? Sakın. Pompalamak derken yani nereden pompaladığını unuttum şu anda. Gerçekten detaylara da girmek istemiyorum ama ahlaksızlık yapmayın. Normalde pompaladılar. Bir anda eski formuna geri döndü. Üstüne meteor düşmüş. Hiçbir şey yok. Hatta üstü bembeyazdı. Toz bile yoktu. Bu kalktı ayağa. Bu bir anda ayağa kalktı. Dans etmeye başladı. Falan şapkasıyla maklasıyla şov yapıyor abi. Moonwalk falan yapıyor böyle. Ay yürüyüşü falan yapıyor böyle abi. Kıvrak kıvrak hareketler falan filan. Ben olayın şokunu atlatamadım da. Tam kız arkadaşıma döneceğim. Şimdi diyorsunuz ki daha rüya ne kadar saçmalaşabilir. Evet, şimdi hazır olun. Ben kız arkadaşıma döndüm. Kız arkadaşım yok. Yanımda Recep İvedik var.
Bana böyle göz göze geldi. Dedim ne oluyor? Bana baktı dedi ki yaptı. Oğlum dedim ne oluyor? Recep abi dedim, benim dedim kız arkadaşım vardı. Nerede bu dedim. O Drak'la Antarktika'ya gitti dedi bana. Dedim Drak mı? Tam o sırada gökyüzünde UFO ile benim kız arkadaşım Drak'la birlikte geçiyorlar güle güle. Oğlum UFO'yu binip gitmişler. Ben bir anda hüzünlendim, ağlamaklı oldum falan böyle. İşte dedim Allah'ım dedim başıma gelenlere bak. Yine mi dedim terk edildik.
Kırılmış boğazım, bekliyorlar yol ağzında onlar. Bir gün beni sorarlarsa susacağım. Elin kanlı çünkü abi demir kapı bundan. Ne özlemi hasret.
Neyse rüya bir türlü bitmek bilmiyor. Bir anda abi arkadan bir ses. Dın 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 diye bir baktım arka sokaklar ekibi geliyor abi. O beyaz minibüsüyle birlikte. Bir anda Aylin dedi ki adam pisliğin teki çıktı Rıza baba. Bir anda bana ateş etmeye başladılar. Oğlum dedim ne oluyor? Önümde Michael Jackson var. Animaca bokke, animaca bokke diyerek kurşunlardan kaçıyor. Recep İvedik bir anda dedi ki Dino dedi kabartırım. İki dinirli. Dedi koşmaya başladı üstlerine. Derken bana hiçbir şey olmuyor falan. Kurşun murşun hiçbir şekilde değmiyor. Kafama elma düştü, uyandım. Sanırım biraz zor zamanlardan geçmişim. Neyse arkadaşlar bu benim rüyamdı. Şimdi sizlerin rüyasına geçelim. Rüyamda rahmetli hocamızı gördüm. Başınız sağ olsun kardeşim. Bize namaz kıldırdı. Sonra ben namaz kılarken birden takla atarak yere yapıştım. Sonra hoca mezara geri girdi. <laughs> Tövbe Allah'ım yarabbim, gülmemeliyim. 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 Tövbe tövbe. Ay anasını satayım ya. Abi ben rüyamda hamburger yiyordum. Uyandım ve bir baktım ki yastığı yiyormuşum. Yastık sırılsıklamdı. Afiyet olsun kardeşim benim. Abi rüyamda tuvalete gitmiştim. Tuvaletimi yapıyordum. Asıl gerçekte yapıyormuşum. Kral herkese selamlar. Bir gün senin Atarlı Cihangir videolarını izliyordum. Rüyamda Atarlı Cihangir ve 01'deki Gio twerk atıyorlardı.
Ne diyorsun lan? Bak sana pis ederim ha.
Sen ne diyorsun lan kardeş? Ayıp lan sana baba. Beni de aralarına alacaklardı. Fakat Messi beni kurtardı. Messi seni benden kurtaramaz kardeş. Messi ile birlikte masanın üstüne twerk attık. Biz de twerk atmamana mı üzüleyim? Messi ile twerk attığına mı sevineyim? Bu nasıl bir rüya? Gerçekten hayal dünyamda şu anda kurmaya çalışıyorum. <laughs> Çok saçma. <laughs> Aklım, tövbe estağfurullah. Oğlum bir gidin. Tövbe tövbe. Abi rüyamda yanıma geliyordum. Böyle iyice sevindirmeye çalışıyorsun. Ardındansa beni 10 katlı binadan bir aşağı atıyordun. Manyak mıyım oğlum ben? Önce gelip seni mutlu ediyorum. Sonra niye binadan atıyorum ben? Uyandığımda telimi alıp sempatik özledim. Mantıklı hareket. İşte bunu sevdim. Beğensene kardeş, ne bakıyorsun lan? Beğensene baba. Rüyamda bizim evin aşağısında anaokulu vardı. Oraya gidiyordum. Orada inek vardı. İnekin gözler kafam kadar bana gülüp bakıyordu. Ne? Ne anlatıyorsun oğlum sen? Şimdi bayağı küçüğüm rüyamda. Annemi kaybediyorum. Sonra yolda annemi buluyorum. Üzerine atlayıp sarılıyorum. Çok mutluyum. Ondan sonra bir anda annemin kucağına işiyorum. Ya ne ara buraya geldin? Neden? Nasıl oluyor ya bu? Bende resmen travma oldu. Bende de oldu ya. Bende de oldu. Enteresan. Abi rüyamda seni anime kızıyla Recep İvedik izlerken gördüm.
Enteresan bir konuşmalar oluyor 5-10 dakikada.
Farkında mısınız abi?
Evet ya. Şokta.
Ne alaka oğlum, bu nasıl bir ortam acaba? Çok merak ettim nasıl bir ortamda olduğumuzu. Ben olaylara iyi yönden bakıyorum çünkü Recep İvedik'te de anime kızı izliyor olabilirdik. Bu hoş olmazdı. Kesinlikle hoş olmazdı. Bizim mahallede bakkal vardı. Bakkala gitmiştim. Girdiğimde bakkal amca radyodan rap dinleyip kopuyordu. Sonra ben de radyoyu çok beğendim. Işıklı falan. Radyonun sesini yükselttim. Sonra bir anda içinden ejderha çıktı. Ney? Ejderha çıktı radyonun içinden. Sonra uyandığımda pijama ıslaktı. Nokta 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 x'te. Pijama ıslak derken herhalde üstüne su döküldü. Ya da terledin. Değil mi? Başka bir şey olamaz herhalde. Değil mi? Rüyamda Mesut Özil'le Kanada'ya gidip 3. Dünya Savaşı çıkarıyorduk. Ne alaka abi? <laughs> Sonra Mesut kaçıyordu ama ben kaçmıyordum çünkü kaçılacak bir neden yoktu. Sonra bir anda Arsenal antrenman sahasına ışınlanıp Arsenal hatırlamadığım birkaç yıl sözleşme imzalıyorduk. Ve sonra saate ben bir ses duydum, ne oldu acaba? Oğlum ne anlatıyorsun sen? Bu ne? Bu ne? Abi ben Ronaldo'yla camide abdest alıp namaz kılmıştım. Allah kabul etsin. Sonra halı sahaya gittik. Fenerbahçe ile maç yaptık. Biz kazandık. Ben 2 gol attım. Sonra teknik direktör canavar oldu. Terliyorum ve birden hava kararmaya başladı. Altımı etmiştim. Koşa koşa tüm mahalleyi turladım. Sonra markete girdim. Marketten cips kola aldım ve kaçmaya devam ettim. Eski bir eve girdim ve orada cipsleri yedim ve kolayı da içtim. Yani bu kadar şey yaşadıktan sonra bir harabeye girip orada kola cips yemen gerçekten çok mantıklı. Senin ben aklını seveyim. <laughs> Güzel rüya. Bir kere rüyamda uyuyorum. Rüyamda uyumak mantıklı. Yataktan kalktığımda Hint okyanusuna düşüyordum. Okyanusta kayıp balık Mamo'yu gördüm. Oğlum Mamo ne lan? Memo değil miydi o kayıp balık Memo? Memo kim oğlum ben? Ben ne diyorum? Benim de beynimi yaktın ya. Memo kim oğlum? Doğrusu neydi bunun? Ne? Ha, kayıp balık Nemo. Nemo dedim ya balığa. Tövbe estağfurullah. Kayıp balık Mamo'yu gördüm. Mamo beni köpek balıklarından koruyordu. Sonra Mamo beni deniz evine getirdi. Sonra beni yiyecekken ben onu yedim. Seni neden köpek balıklarından kurtardı? Sen onu neden yedin? Sonra okyanusta fırtına çıktı. Fırtına beni karaya attı. Sonra Sempatuco abi gelip beni Satürn'e götürdü ve evreni koruduk. Ben seni Satürn'e nasıl götürdüm? Ne ara biz galaksinin muhafızı olduk seninle? Evreni neden koruyoruz? Benim orada ne işim var? Devam. Abi 5 yaşımda rüyada kalkıp tuvalete gidip işimi yaptım. Ne anlatıyorsun oğlum sen? Bu nasıl Türkçe? Ama hiç yataktan ayrılmamıştım. Sen kaç yaşındasın şu an? 5 yaşında mısın? Okula falan gitmemiş olman lazım oğlum. Rüyada kalkıp tuvalete gidip işimi yaptın. Ben bir şey yapmadım. Ben bir şey yapmadım. Neyse, seviliyorsun kardeşim. Abi ben bir keresinde rüyamda maçta ayağım sakatlanıyordu. Sonra Messi öpeyim de geçer dedi. Messi ile birlikte Ronaldo'nun da şut çektik. Ne? Ne? Oğlum ne oldu? Ödüm patladı. Ağzına s**ri. Abi annem ve babam LGS kazanırsam bana PC ve telefon alacaklardı. Her neyse rüyamda LGS'ye giriyorum. Ve bir çocuk bana sabotaj yapmak için cebime kopya koyuyor.
Sonra üstümüzü ararken gözetmen kopyaları buluyor. Sonra sınavdan atılıyorum ve kanter içinde uyanıyorum. Of. Şimdi buradan okuyunca rahatsınız ama o rüyanın içindeki atmosferde var ya, o kadar rahatsız edici ki bu. Yemin ediyorum uyandığında mutlu olmuşsundur he. Bildiğin stresini yaşadım bak burada, stresini yaşadım. Rüyamda antrenman yaparken bir şut çekmiştim. Uzaya gitmişti. What? Uzaya gittiğimde orada Sabri Reis vardı. Ona burada ne işin var dedim. Atan alır dediler, pampa dedi. Bu arada eskiden de öyle bir şey vardı. Atan alır kanki falan diyorlardı. O yüzden herkes böyle topa yumuşak yumuşak vuruyordu ki top kaçmasın diye. Büyük bir kahkahayla uyandım. Alırsan çok mutlu olurum kral. Aldım kral. Benim görevim sizleri mutlu etmek kardeşim. Rüyamda kardeşimle ben Peygamber Efendimizin mezarı kabinin içindeydik. Kardeşim ortaya geçmiş dua ediyordu. Sonra Peygamber Efendimizin elbiseleri vardı. Birden elbiselerden beyaz bir ışık parlıyordu. Elbiseleri kaldırdığımda Kur'an-ı Kerim vardı. Sonra yine yere bıraktım. Tekrardan parlamaya başladı. Kur'an-ı Kerim'i elime alıp 3 defa öptüm, alnıma koydum. Bir yandan üzüntüden ağlıyordum. Peygamber Efendimizin özleminden. O günden beri içimde farklı farklı duygular yaşıyorum. İnşallah video alırsın. Abi almazsa da canın sağ olsun. Seviliyorsun. Sen de seviliyorsun kardeşim. Bu arada çoğu insanın böyle çok isteyeceği mükemmel bir rüya görmüşsün. Gerçekten hani ben de isterdim. Çok yani mübarek bir insan olduğunu gösteriyor. Keyif aldım bir rüyanı. Gerçekten çok keyif aldım. Abi ben bir gün gece rüyamda ayağım zincirli okyanusa attılar. En alta indim. Sonra boğulup öldüm. Ölürken de uyandım. Oğlum bu şey şarkısı değil mi ya? Zaten yazmış. Öldüm de uyandım. Bu şehir girdap gülüm, girdapta mehtap gülüm. Feleğin bir suyu var, su değil kezzap gülüm, su değil kezzap gülüm. Evet arkadaşlar, videonun sonuna geldik. Sizleri çok sevdiğim için ve sizleri birbirinizden kayırmadığım için yorumlarınızın hepsini video eklemeye çalışıyorum. Bu da montajda beni inanılmaz zorluyor ama sizlerden kıymetli değil. Yorumunuz videoda çıkmadı diye sakın üzülmeyin. Sizlerle birlikte o kadar çok etkileşime gireceğiz ki elbet yorumunuz videoda çıkacaktır. Şimdi kendinize çok iyi bakın. Saygıyla sevgiyle kalın. Allah'a emanet olun gençler. Görüşürüz.
Yeah, I said I got this, I'm in it. I'm hella filthy, so I got this, I'm winning. I'm not a quitter, so